Günaydın herkese. Geyve Pazarı'ndan hepinize selamlar. Hafta sonu zannedersem sadece açık. Çünkü bugün kimse yok. Çorbacım bile kapalı. Çorba içemedim. Küçük bir atıştırma yapıp yola çıkacağım. Hızlı davranıp biraz yol almam lazım. Çünkü hız yapamıyorum römorktan dolayı. Maksimum 40-45 kilometre hıza çıkabiliyorum. O da demektir ki saatte 40 kilometre yol alırsın. O da hiç durmazsan. Mola veriyorsun. Tabii bu daha uzuyor. Ama sorun yok. Çok zevkli bir şekilde devam ediyorum. Etrafımı seyrede seyrede. Yavaş olsa da bir yerlere vardırıyor beni. Sorun yok. Şimdi atıştırıp etrafı toplayıp yola çıkacağım. Abone olup takipte kalın.